Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidem bizlere en sevdiğimiz turunç reçelini yapıyor. Hadi tarifimize başlayalım. Öncelikle turunçlarımızın kabuklarını rendemizin ince tarafıyla rendeliyoruz. Beyaz taraflarını çok fazla açığa çıkarmadan rendeleyeceğiz. Böylelikle o turuncu rengini de görmüş olacağız. Ayrıca kabuğunu rendelediğimiz için turunçlarımızın acı tadı kalmayacak. Turunç reçeli turunçların kabuklarından yapılır. Turunçlarımızın kabuklarını dilimledikten sonra gösterdiğimiz gibi soyuyoruz. Ve tabii ki turunç reçelimizin acı olmaması için kabuklarının iç kısmındaki beyaz kısımlarını bir bıçak yardımıyla keserek alıyoruz. Turunç kabuklarımızın hepsinin beyaz kısımlarını temizledikten sonra artık ipe dizmeye başlayabiliriz. Bunun için sadece bir ip ve bir iğneye ihtiyacımız var. Gösterdiğimiz gibi öncelikle turunçlarımızı rulo haline getiriyoruz. Sonrasında iğne yardımıyla deliyoruz ve ipimizden geçiriyoruz. Bu kadar basit. 4 kilo turuncumuz vardı. Hepsini ipe dizdik ve artık hazırlar. Hazırladığımız turunçlarımızı kaynayan suyun içine aktarıyoruz ve turunçlarımız çatal batacak kıvama gelene kadar kaynamaya devam edecek. Turunçlarımız yeterince kaynadı. Artık çatalla kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi çatal batıyor ve artık turunçlarımızı kaynayan suyun içinden alabiliriz. Turunçlarımızın hepsini soğuk suyun içine aktarıyoruz ve suyunu sabah akşam olmak üzere 3 gün boyunca değiştiriyor olacağız. Bunu turunçlarımızın acı tadının hiç kalmaması için yapıyoruz. 3 günün sonunda artık turunçlarımız hazır ve reçelimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle turunçlarımızı ipten kesinlikle çıkarmadan tenceremize yerleştiriyoruz ve kilo başına 700 gram şeker kullanıyoruz. Bir gece boyunca şekerledikten sonra bu şekilde kapağını kapatıp bekletiyoruz. Şekerleyecek ve şekeri suyunu bırakacak ve yarın artık turunç reçelimizi kaynatmaya başlayacağız. Ve bir günün sonunda şekerde bekleyen turunçlarımız gördüğünüz gibi şekerlendi ve şeker suyunu bıraktı. Artık bir tane portakalın suyunu sıktıktan sonra kaynatmaya başlayabiliriz. Turunç reçellerimiz harika bir şekilde kaynadı. Artık yarım limonun suyunu ekledikten sonra sadece 2-3 dakika daha kaynatıyoruz ve kavanozlamaya başlayabiliriz. Turunç reçellerimizi kavanozlamadan önce artık iplerini kesiyoruz. İplerini kestikten sonra bir çatal yardımıyla ipinden ittirerek hepsini iplerinden çok basit bir şekilde çıkartıyoruz. Turunç reçellerimizin hepsinin ipini çıkardık ve artık kavanozlamak için hazırlar. Şimdi hepsini kavanozlara dolduruyoruz.
Bir yandan kavanozlamaya devam ederken bir yandan da size dokusunu göstermek istedik. Gördüğünüz gibi hem cam gibi hem parlak hem de görseli inanılmaz güzel bir reçel oldu. Tabii ki lezzetine söyleyecek söz yok. Evet arkadaşlar, turunç reçelimiz artık hazır. Tam da mevsimindeyken kesinlikle bu tarifi denemenizi öneririm. Kayınvalidemin de ellerine sağlık. Gerçekten test ettik. Çok lezzetli olmuştu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.